Kendime olan inancım nasıl? İş yerinde kendime güvenmiyorum. İlişkilerimde kendime güvenmiyorum. Çok fazla hayallerimiz mi var? Bunların hepsi eğer biz kendimize inanırsak bir vadede hayata geçebilir. Ya yapamaz mıyım? Ya biri bana bir şey derse? Ya ben söz aldığımda ya heyecandan dilim tutulursa? Peki bizim için özgüvenli olmak neden önemli? Herkese merhaba. Bi'Doz Özgüven'e hoş geldiniz. Ben Bahar. Bugünkü videomuzda özgüven nedir? Özgüven neden önemlidir? Bu soruların cevabını birlikte arayacağız. Kimi zaman kendi hayat deneyimlerimle, kimi zaman koçluk kimliğimle, kimi zamansa yıllar boyunca kurumsal hayatta edindiğim tecrübeleri damıtarak bu kanalda size bunları ulaştırmaya çalışıyorum. Amacım mümkün olduğu kadar özgür bir ortam yaratarak hep birlikte öğrenmek ve farkındalık düzeyimizi arttırarak harekete geçmek. Zaten koçluğun da yapmaya çalıştığı en temel şeylerden biri budur. Neyse, koçluk konusunu bir kenara bırakalım. Bunu belki başka videoda konuşuruz. Çünkü sizlerden fazla fazla yorum almaya başladım. Bahar bize bu koçluğu anlat, koçluk nedir? Bunu da ayrı bir videoda ele alacağım. Ama bugünkü konumuza geçmeden beni takip etmeyi ve eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Özgüven, mutlu ve tatminli bir hayat yaşayabilmek için, bu hayatta ben buyum diyebilmek için sahip olmamız gereken bir yaşam becerisi. Özgüven bir alanda kendi kabiliyetlerimize, kısacası kendimize duyduğumuz inançtır. Bir konuyla ilgili özgüvenli olup olmadığınızı anlamak için kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Kendime olan inancım nasıl? İçinizden nasıl bir ses geliyor acaba? Ve bazen deriz ki iş yerinde kendime güvenmiyorum. İlişkilerimde kendime güvenmiyorum. Bundan bir adım geriye gidersek işlerimde güvenmiyorum demek aslında bu toplantıda iyi bir sunum yapamayacağım demek. Ya da önümüzdeki yıl istediğim terfiyle ilgili yöneticimle konuşamayacağım demek. Ya da bir sunum yapmamız gerektiğinde kalabalık içerisinde konuşmaktan çekinmek demek. Yani bir alanda bir konuyla ilgili kendi becerilerime ne kadar inanıyorsam o kadar özgüvenli bir birey oluyorum. Özgüven içerisinde kendini kabul vardır. Kişinin gelişim alanlarını bilmesi, güçlü yanlarını tanıması ve bunlarla ilgili kendine gelişim planları yapabilmesi özgüvenle ilişkilidir. Kendini kabul dedim ya, bu özgüven aynı zamanda bize sahip olduğumuz hayatın başrolünü oynadığımız hissini verir. Yani hayatımız üzerinde, hayatımızın hangi yöne gidebileceğiyle ilgili kontrol hissi. Ve bu kontrol hissini de alırken özellikle özgüvenli olmak kendimiz olmamızı sağlar. Kendimiz olmamız demek nedir Bahar? Nedir bu kendimiz olmak? Kendimiz olmak, kendimizi rahat bir şekilde ifade edebilmek, bizi biz yapan değerlere uygun olarak bir hayat sürmek demektir. Özgüven aynı zamanda planlarımızı hayata geçirmemizi sağlayan en önemli güçtür. Eğer özgüvenli bir bireysek, ne plan yaptıysak, hayatımızda yolunda gitmeyen bir şeyler mi var? Çok fazla hayallerimiz mi var? Bunların hepsi eğer biz kendimize inanırsak bir vadede hayata geçebilir. İşte bunun için kendime inanıyor muyum sorusunu kendimize sorup nasıl bir cevap aldığımıza bakmak gerek. Nasıl bir cevap alıyorsunuz? Özgüvenin içerisinde kuşku, korku ve çekinme yer almaz. Biz kendimizden kuşku duymaya başladıkça ya yapamaz mıyım, ya biri bana bir şey derse, ya ben söz aldığımda, ya heyecandan dilim tutulursa, bunların hepsinde şüphe var, korku var ve çekinme var. İşte bunlar hayatta hep bizi geride tutan şeyler. Peki bizim için özgüvenli olmak neden önemli? Öncelikle daha çok özgüven, daha az kaygı, daha az stres demek. Ruminasyon kelimesini belki duymuşsunuzdur. Aslında ruminasyon zihnimizin geviş getirmesidir. Yani aynı şeyi tekrar tekrar durup düşünmektir ruminasyon. Ve içinizden ya yapamazsam diye geçen ve çoğu zaman bunun arkasından sizi olmamış konularla ilgili endişelere sürükleyen ses var ya, o iç sesiniz. İşte daha özgüvenli bir birey olabilirsek, kendimize olan inancımızı arttırabilirsek, endişelerimizde, o içimizdeki o iç sesimiz de daha sakinleşecektir. Daha çok özgüven, daha çok motivasyon demek. Şöyle düşünebilirsiniz, biz özgüven sahibi olursak başarısızlıktan daha az korkacağımız için daha çok denemeye açık olacağız. Ve bu bizim küçük adımlar atmamızı sağlayacak. Ve biz küçük adımlar attıkça arkadaşlar o momentumla birlikte yavaş yavaş motivasyonumuzu arttıracağız. O adımları atacağız, atacağız, atacağız. Becerilerimizin geliştiğini göreceğiz. Ve buradan gelen motivasyonla birlikte özgüvenimiz de tekrardan artacak. Bu döngüyü anlayabildiniz mi? Aslında burada özgüvenin en büyük katkısı motivasyona, aslında ilhamın gelmesini beklemeden o ilk adımı bize attırabilme becerisinde. Özgüvenin bize sağlayacağı üçüncü fayda, daha dayanıklı olmak, daha resilient olmak. Hayatımızda her şey planladığımız gibi gitmiyor, değil mi? Aniden bir telefon alabiliyoruz. İşimizle ilgili beklemediğimiz bir sorun yaşayabiliyoruz. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmiyor.
Hatta çoğu zaman planladığımızdan çok daha farklı tezahür ediyor her şey. Ve böyle bir ortamda başarısızlıklara karşı ya da çeşitli aksiliklere karşı eğer özgüvenli bir birey olabilirsek yılmadan yolumuza devam edebiliyoruz. Hatta bu başarısızlıkların ya da bu engellerin ya da beklenmedik olayların bir gelişim fırsatı olduğunu görebiliyoruz. Bu da uzun vadede bize yolda yürüme, hayattan keyif alma becerisi sağlıyor. Dolayısıyla daha dayanıklı olmak, daha esnek olmak için bizim daha çok özgüvene ihtiyacımız var. Özgüven sahibi olmak bizim daha sağlam ilişkiler kurmamızı sağlar. Belki mantığa aykırı görünebilir ama özgüven sahibi olmak kendimize daha az odaklanmamızı sağlar. Bir toplantıdasınız ve söz aldınız. O esnada konuşurken aklınızdan şöyle düşünceler geçebilir. Acaba herkes bana mı bakıyor? Acaba benim hakkımda neler düşünüyorlar? Farkındaysanız bu tip endişeler, yani insanların bizimle ilgili neler düşündüğüne kafa yormak aslında bizim insanlara, aslında bizim çevremizdeki insanlara kaliteli şekilde odaklanmamızı, etrafımızla ilgili gözlem yapmamızı engelleyen bir durum. Biz daha özgüvenli oldukça odağımızı dış dünyaya çevirebiliriz. Böyle oldukça biz etrafımızla etkileşime girmekten daha çok keyif alacağız. Etkileşimden keyif aldıkça insanların bizimle ilgili düşüncelerini daha az önemsemeye başlarız ve böyle olursa kendimizi başkalarıyla kıyaslamaktan da vazgeçeriz arkadaşlar. Dolayısıyla özgüven sahibi olmak odağımızı kendimizden daha çok dış dünyaya çevirmemizi sağlar. Daha iyi gözlem yapmamızı ve daha iyi etkileşim kurmamızı, insanlarla daha yürekten bağlar kurmamızı sağlar. Aynı zamanda sadece insanlarla daha iyi bağ kurmak değil, daha iyi bir empati becerisine sahip olmak da özgüvenle birlikte geliyor. Çünkü şöyle, ben artık kendime odaklanmayı bıraktığım zaman karşımdakini daha iyi dinleyebilirim. Karşımdakini daha iyi dinlersem sadece söylediği sözler değil, beden dilini anlayabilirim ve bununla birlikte bu insanın neye ihtiyacı var, arkadaşımın neye ihtiyacı var, çalıştığım yöneticimin neye ihtiyacı var, bunları görebilir ve odağı kendimden dış dünyaya çevirebilirim. Ve son olarak özgüven sahibi olmak gerçekten kim olduğumuzu fark etmemizi sağlar. Yani otantik halimize göre bir hayat yaşayabiliriz. Videonun başında da söylediğim gibi özgüven aslında kendini kabul etmektir. Her şey kabulle başlar. Kendimi kabul ettiğimde güçlü yönlerimin farkında olurum ve başarılarımı kutlayabilirim. Aynı zamanda biri gelip beni eleştirdiği zaman bu eleştirinin içerisinde benim için faydalı bir yan var mı? Bunu kendime sorabilirim. Zorluklar içerisinden geçerken ve korkumu gördüğümde kendime ya bu korku burada ama bu korkunun bana verdiği mesaj ne? Ben acaba hangi konularda kendime inanmakta zorlanıyorum? Bu soruların hepsini kendimize sorabiliriz ve bunların hepsine cevap vermek bizim gerçekten otantik halimizi yaşamamız Ve bu hayatta bir birey olarak var olmamız noktasında bizi destekleyecektir. Videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiysen lütfen kanalıma abone ol ve beğenmeyi unutma. Aynı zamanda bu videonun sonunda sana sormak istiyorum. Özgüven senin için ne demek? Özgüvenli olmak senin için neden önemli? Lütfen cevaplarını yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşene kadar bir doz özgüveni her zaman kendi içinde bulabileceğini unutma. Her şeyin kaynağı sensin. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.